Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Turan. Bugün elimizde çok güzel 4 tane trigonometri sorusu var. Bunları çözeceğiz. Bunları sizin attıklarınızdan seçmedim. Bunlar kendi bulduğumuz sorular. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki koordinat düzleminde O merkezli birim çember verilmiştir. AOB açısının eşittir arktan 1 bölü 3, BOC açısı arktan 1 bölü 2'ye eşitmiş. Buna göre alan AOC kaç birim karedir? Şimdi şu verilen ifadeleri bir yazalım. Şu AOB açısına bir alfa diyelim. BOC açısına da teta diyelim. Şimdi alfa eşittir arktan 1 bölü 3'müş. Biz iki tarafı da tanjantla çarptığımızda sol tarafta tanjant alfa eşittir. Arktanla tanjant çarptığımızda bu ikisi birbirini götürür. 1 bölü 3'e eşit olur. Aynı şekilde teta eşittir arktan 1 bölü 2'ymiş. Yine iki tarafı tanjantla çarptığımızda tan teta eşittir 1 bölü 2'ye denk gelir. Şimdi tanjantını bildiğimiz bir açının sinüsünü, kosinüsünü falan bulabiliriz. Buraya alfa deriz. Buraya 1, buraya 3, burası da kök 10 gelir. Aynı şeyi bir de teta açısı için yapalım. Burası teta, burası 1, burası 2, burası da kök 5. Bize AOC üçgeninin alanını soruyormuş. Buradan sinüslü alan formülünü kullanarak kolayca ulaşabiliriz. Sinüslü alan formülü de neydi? 1 bölü 2 çarpı kenarlar çarpı açının sinüsü. Sin alfa artı teta. Şu kenar 1 yazmamın sebebi de birim çemberde bu üçgen kenarlarının 1 olması. Şimdi sin alfa artı teta'yı bulalım. Açılımı neydi? Sin alfa çarpı cos teta artı sin teta çarpı cos alfa. Bizim sin alfamız 1 bölü kök 10 çarpı cos teta'mız 2 bölü kök 5 artı sin teta'mız 1 bölü kök 5 çarpı cos alfamız da 3 bölü kök 10. Paydalar aynı. Topladığımızda 5 bölü kök 5 çarpı kök 10 geliyor. Çarpı 1 bölü 2'miz var bir de. Bu kök 5 ile 5 sadeleşir. Kök 5 gelir. Bununla da bu sadeleşir. Kök 2 gelir. 1 bölü 2 kök 2. Kök 2 ile çarptığımız zaman kök 2 bölü 4 gelir. Cevabımız Ceyhan. Ben diğer sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde O merkezli ve bir birim yarıçaplı çeyrek çembere D noktasından çizilen teğet doğrusu eksenleri A ve B noktalarını kesmiştir. Şekilde ODC noktaları doğrusal BC diktir OB ve DOB alfa olduğuna göre boyalı bölgenin alanının A türünden eşiti her zaman aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çembere çizilen teğet diktir. Şöyle burası dik, burası dik. Burada önemli olan açıları doğru yerleştirebilmek arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi burası alfaymış. Burası teta olur. Burası dik olduğu için burası da alfa olur. Aynı şekilde burada dik. Bura teta olur.
Alfa şurası dik olduğu için teta, burası da alfa olur. Şimdi kenarlarımızı alfa cinsinden yazacağız. Şimdi burası 1. Burayı biliyoruz. Uzunluğu 1 olan kenarı kullanarak bu kenarda alfa cinsinden bulalım. O da ne olur? Kot alfa olur. Komşu bölü karşı. Kot alfa. Ondan sonra başka ne kullanabiliriz burayı bulmak için? Şurası tan alfa geliyor arkadaşlar. Şimdi biz şu A açısını baz alarak tan alfayı yazarsak ne olur? DC uzunluğu bölü tan alfa. Şu DB uzunluğu da tan alfa demiştik. Eşittir tan alfa gelir. Şimdi DC uzunluğunu da biz buradan ne bulduk? Tan kare alfa. Şimdi tan kare alfa çarpı kot alfa bölü 2 de bize ADC üçgeninin alanını veriyor. Tan alfa ile kot alfanın çarpımı 1 yapar. Tan alfa bölü 2 gelir buradan. Cevabımız Ceyhan. Şimdi geriye iki tane sağlam soru kaldı. Bunları anlatması da biraz zor. Çözmesi de biraz zor. Şimdi bu sorumuzla devam edelim. Pi bölü 4 küçüktür a küçüktür pi bölü 2 olmak üzere. Kök 2 eksi 1 üzeri tanjant alfa eşittir kök 2 artı 1 sekant kare alfa eksi 2 olduğuna göre tan alfa değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda kök 2 eksi 1 ve kök 2 artı 1'i gördüğümüzde genel olarak şöyle yapıyoruz. Yani x kare eksi y kare formülümüz var ya bizim. Bu x eksi y x artı y çarpımına eşit ya. Genelde bunu kullanarak çözümler yapıyoruz. Şimdi iki tarafı da benim bir sayıyla çarpmam gerekiyor bu yolu kullanmak için. Onu da şöyle seçiyorum. Şimdi kök 2 eksi 1'imiz var. Kök 2 artı 1'imiz de var. Bu ikisini çarptığımızda sonuç 1 geliyor. Bu 1'i kullanabilmek lazım. O yüzden sol tarafa kök 2 artı 1 üzeri tanjant alfa ile çarpıyorum. Aynı şekilde sol tarafı çarptığım için sağ tarafı da çarpmam gerekiyor. Kök 2 artı 1 üzeri tanjant alfa ile çarptım. Çünkü tanjant alfa olmazsa zaten bunları çarpamam. Herhangi bir işlem yapamam. O yüzden işte derecesi olur ya da yanına bir bilmem katsayı falan olur. Onları soruya göre sizin eklemeniz lazım. Şimdi üstler aynı. Tabanları bir çarpalım. Tabanları çarptığımızda 1 gelir. 1 üzeri tan alfa eşittir 1'dir. Şimdi bir üslü ifade 1'e eşitse derecesi 0'dır. Yani kök 2 artı 1 Sekant kare alfa eksi 2 artı tan alfa. Bu derecemiz sıfırdı. Sekant kare alfa eksi 2 artı tan alfa eşittir 0. Şimdi sekant kare alfayı 1 bölü kos kare alfa olarak yazalım. Artı sin alfa çarpı kos alfa bölü kos kare alfa. Bu tan a'nın da açılımını yapıp kos a ile çarptım, genişlettim daha doğrusu. Eksi 2 kos kare alfa bölü kos kare alfa. 2'yi de aynı şekilde yaptım. Şimdi bunları bir yazalım. 1 artı sin a kos a eksi 2 kos kare a bölü kos kare a. Şimdi bu tarz sorularda bu biri gördüğümüz zaman bunu sin kare artı kos kare diye açarız genelde. Bazı sorular böyle çözülüyor. Burada da bir açalım. Sin kare a artı kos kare a eksi 2 kos kare a artı sin a kos a. Şimdi bu kos kare a'nın biri buradaki kos kare a'yı götürdü. İşareti farklı olduğu için. Sin kare a eksi kos kare a artı sin a kos a oldu. Bölü kos kare a. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Şurası eksi cos 2a'ya eşit. Artı burası da sin 2a bölü 2'ye eşit. Bölü cos kare a. Gerçi bizim zaten cos kare a ile işimiz yok çünkü bu sıfıra eşit olacak. Paydanın bir önemi olmayacak. Direkt şöyle yazalım. Cos 2a eksi cos 2a artı sin 2a bölü 2 eşittir 0. Cos 2a'yı karşıya attığımızda sin 2a eşittir 2 cos 2a. Sonra bu cos 2a'yı da buraya bölü olarak attığımız zaman tanjant 2a eşittir 2 geliyor. Tanjant 2a'nın açılımını yaptığımız zaman 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa eşittir 2 geliyor. Bu 2 ile bu 2 sadeleşir. Tanjant alfa eşittir 1 eksi tan kare alfa. Bu tan kare alfa ile 1'i karşıya atalım.
Tan kare alfa artı tan alfa eksi 1 eşittir 0. Şimdi buradan değişken değiştirme uygulayacağız. Tan alfa eşittir a desek. Şu sol tarafa yazayım. A kare artı a eksi 1 eşittir 0. Şimdi bunun kökünü bulacağız. Diskriminant kullanacağız. B kare eksi 4 AC'den 1 artı 4 eşittir 5, bu bizim diskriminantımız. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü 2 bize kökleri veriyor. Buradan eksi b'miz eksi 1 artı eksi kök 5 bölü 2. Şimdi biz bunu alacağız. Şöyle götürelim. Hangisi eşit bunu bulacağız. Sonra işaretleyeceğiz. Cevabımız C. Soru böyle çözülüyor. Umarım anlamışsınızdır. Pek anlatabildiğimi düşünmüyorum açıkçası. Geçelim sıradaki soruya. N bir tam sayı olmak üzere sin x çarpı cos x eşittir n bölü 12 eşitliği veriliyor. Buna göre kaç farklı n değeri için denklemin çözüm kümesi boş kümeden farklıdır? Şimdi sin x çarpı cos x eşittir n bölü 12. Biz bu 12'yi karşıya attığımız zaman 12 sin x çarpı cos x eşittir n geliyor. Direkt biz burada işlem kolaylığı adına cos x ya da sin x'ten birini götürelim. Burada fark ettiyseniz 6 sin 2 alfanın açılımı var. Bu n'e eşitmiş. Şimdi sin 2 alfada ya artı 1 ya da eksi 1 değer alabilir. Maksimum ve minimum olmak üzere. Şu şekilde yani. Sin 2 alfa. Burada da n'imiz artı 6 ile eksi 6 arasında değerler alıyor. Artı 6'ya kadar, eksi 6'ya kadar, bir de arada 0 var. Cevabımız 13 geliyor. Şimdi burada sin x ve cos x'i neden çözüm yöntemi olarak uygulamadım? Çünkü sin x ve cos x'in maksimum ve minimum değerlerini bulmak için bizim bunların türevine ihtiyacımız var. Ve sin x ve cos x'in türevini de bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Lisede bunu anlatmıyorlar zaten. O yüzden biz burada cos x'i götürdük. Sin 2 alfa üzerinden işlem yaptık. Cevabımız da 13 geliyor oradan. Sorularımız böyleydi. Gayet güzel sorulardı. Uzun zamandır böyle kaliteli trigonometri soruları çözmüyordum. Biraz zorladı açıkçası. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.